Merhabalar arkadaşlar, yeni bir videoyla, hatta ilk videomla karşınızdayım. Bu seride sizlere 3'e 3 Rubik Küp'ün nasıl çözüldüğünü her videoya bir bölüm ekleyerek anlatacağım. Bu küpü çözmeye başlamadan ve ilk adıma geçmeden önce serinin devamı ve başka küplerin çözümü için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, küpü karıştırdım ve artık ilk adıma geçiyoruz. İlk olarak birinci adımı tamamlamak için küpün bir yüzünü çözmemiz gerekiyor. Birinci yüzü tamamlamak için herhangi bir algoritmamız yok, ancak beni dikkatli dinleyip anlayabilirseniz çok rahat tamamlanabilir bir aşamadayız. Bu arada merak edenler için bu küpü ne CFO'la ne Beginner'la ne de ULRPL'lerle çözeceğim. Benim çok kolay küp çözdüğüm bir karışık Beginner ve ULRPL'ler yöntemi var. Ve onunla ilerleyeceğiz. Şimdi ilk olarak beyaz yüzü tamamlama görevimiz var. Beyaz yüzün komşuları mavi, kırmızı, yeşil ve turuncu yüz var. Yani bütün bu kenar parçaları beyazla bu kırmızı, yeşil, turuncu ve mavinin karışımı olan bir parça olacak. İlk olarak örneğin bir tane yüzle başlayalım. Mesela burada bir yeşil beyaz yüzü var. O yeşil beyaz yüzünü yukarıya doğru çıkarıyoruz ve yeşille eşleştiriyoruz. Mesela sonrasında şurada mavi beyaz bir yüzümüz var. Onu alıp şu şekilde çevirip yukarıya atabiliriz. O da mavinin yanına eşleşti. Sonra bunu ilk kez çevirip kırmızıyı buraya alırsak tekrar ilk kez çevirdiğimizde beyaz ve kırmızı eşleşti. Sonra en altta şu turuncu kaldı. Turuncuyu da getirdik. Ve beyaz bir artımız oluştu. Şimdi köşe parçaları var. O köşe parçaları için de kenara çekme yöntemini kullanacağız. Mesela burada yeşil, turuncu, beyaz parçası var. Onu yeşil, turuncu, beyaz buraya getirmemiz gerek. Hemen altına değil de onun bir yanına, yani bunu çevirdiğimizde etkilenmeyecek olan tarafa çekiyoruz. Sonra bunu alta indirip bunu tekrar geri çevirdiğimizde yukarıya doğru çıkarırsak o beyaz parça da beyaz artıya eklenmiş oluyor. Mesela başka bir yüz. Beyaz, yeşil, kırmızı.
Burada beyaz, yeşil ve kırmızı. Yani tam buraya gelecek. Bunu buraya çekip bir yana kaydıracağız. Mesela az önceki gibi hatırlıyorsanız yapmaya çalışırsam bu burada bu yüzü çevirdiğimde etkilenecek. Yukarıya doğru kalkacak. O yüzden diğer tarafı çevirmem gerek. Bu şekilde ilerlersek bu da yerini bulmuş oldu. Sonra burada beyaz, mavi, turuncu parça var. Beyaz, mavi, turuncu. Kenarı çekip indirdiğimizde ve yukarıya çıkardığımızda o da yerini buldu. Ve son parça. Mesela iyi bir örnek oldu şimdi bu da. Altta kalıyorsa eğer parça, bunu bir aşağıya indirip sonra onu da onun etkileneceği kısma çevirirsek bu da yukarıya doğru çıkar. Ve bunu şimdi tekrar kenara doğru çekip aşağıya indirip tekrar yukarıya çıkarırsak beyaz yüzü tamamlamış olduk. Ve böylelikle ilk aşamayı tamamladık. İkinci aşama için dediğim gibi tekrarlıyorum. Beğenip like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.